Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Uhuvvet Risalesinden bir parçayla bağlayalım inşallah. Üçüncü nokta, bu aynı zamanda lemalarda on üçüncü lem'anın on üçüncü işaretinin üçüncü noktasıdır. Uhuvvet Risalesine üstadımız uhuvvete temas ettiği için, çok büyük bir dersi ifade ettiği için Uhuvvet Risalesini almış. Diyor ki üçüncü nokta, insanın hayatı içtimaiyesini ifsad eden, insanın toplum hayatını bozan bir desise-i şeytaniye şudur ki, şeytanın bir hilesi, desisesi, aldatmacası şudur ki, bir müminin bir tek seyyiyesiyle bütün hasenatını örter. Bu çok acayip bir şey. Şimdi toplum hayatı dedi ama bu aynı zamanda ailede de geçerli. Yani karı koca arasında da, çocuk anne baba arasında da geçerli olan bir hakikattır. Çok mühim bir hakikattır. Bir daha okuyalım. Diyor ki bir müminin bir tek seyyiyesini, bir tek fenalığını, bir tek kötülüğünü, bir tek günahını, bir tek günahıyla, bir tek seyyiyesiyle bütün hasenatını örter. Allah Allah. Halbuki bir tane kabahati var ama bin tane iyiliği var. Bir tane kötü tarafı var ama bin tane iyi tarafı var, güzel tarafı var. Fakat şeytan o bir tane fenalığı, kötülüğü, günahı önüne getiriyor. O bin tane iyiliğini, güzelliğini, sevabını kapatıyor. Çok büyük bir desise. O zaman ne oluyor? Herkes birbirine adavet etmeye, düşman olmaya, kin duymaya başlıyor. O zaman herkes birbirinin hatasını arıyor, kusurunu arıyor. Bulsa da lap diye yüzüne çakacak yani. Halbuki o zaman orada birlik, beraberlik, orada huzur, orada sevgi, orada muhabbet, orada saadet olabilir mi? Elbette olamaz. Onun için bu şeytanın hilesidir. Biz buna aldanmayacağız. Bakalım ölçüsü neymiş? Ölçülerini bize verecek şimdi. Bir müminin bir tek seyyiyesiyle bütün hasenatını örter. Şeytanın bu desisesini dinleyen insafsızlar mümine adavet ederler, düşman olurlar. Halbuki Cenab-ı Hak haşirde adaleti mutlakası ile mizan ekberinde, hani amellerin tartıldığı o büyük terazide, mizanda amali mükellefini, sorumlu olanların amellerini tarttığı zaman dikkat, hasenatı seyyiata, galibiyeti mağlubiyeti noktasında hükmeder. Ne demek? Bir insanın yüz tane sevabı, doksan dokuz tane günahı varsa o bir tane fazla sevap onu direkt cennete götürüyor.
Ya bunda doksan dokuz tane de günahı var. Hayır. O bir tane fazlalık onu cennete götürüyor. Yani demek Cenab-ı Hak o adaleti mutlakasıyla o büyük mizanında sevabın günaha galibiyetini esas alıyor. Peki buradan bize çıkacak ders ne? Yani bir insanın yüz tane iyiliği, doksan dokuz tane fena tarafı olsa o bir tane fazla iyilik bizi onu sevmeye, hürmet etmeye, muhabbet etmeye, ona dua etmeye sebeptir yani. Düşman olamayız. Hem zaten mümin hem de sevabı iyi tarafı daha fazla, o zaman muhabbete ve hürmete layıktır. Hem seyyiatın esbabı çok. Şimdi ayrı bir nokta söyleyecek. Yani peki günahları çok, sevapları az. Hani ona bir misal gelecek şimdi. Seyyiatın, günahların, fenalıkların esbabı, sebepleri çok ve vücutları kolay olduğundan bazen bir tek hasene ile çok seyyiatını örter. Yani bazen insanın günahları çok olabilir ama yaptığı iyiliklerin içinde öyle kaliteli iyilikler vardır ki çok günahları siler süpürür. Mesela böyle bir asırda bir insan beş vakit namazını kılıyorsa, ne kadar günahları kusurları da olsa o namaz çok günahları, kabahatleri, kusurları örter, kapatır. Çünkü namazın içinde çok külli ubudiyetler, çok külli sevaplar mevcut. Hem seyyiatın esbabı çok ve vücutları kolay olduğundan bazen bir tek hasene ile çok seyyiatını, günahlarını, fenalıklarını örter. Demek bu dünyada o adaleti ilahiye noktasında muamele gerektir. Eğer bir adamın iyilikleri fenalıklarına kemiyeten, adet çokluğuyla hani yüzde doksan dokuz gibi kemiyeten veya keyfiyeten, hani kusurları, seyyiatları çok ama öyle hasenatı var ki o hasenat çok kaliteli, çok kıymetli, namaz gibi yani. Keyfiyeten ziyade gelse o adam muhabbete ve hürmete müstahaktır. Belki kıymetdar bir tek hasene ile çok seyyiatına nazarı af ile bakmak lazımdır. Halbuki insan fıtratındaki zulüm damarıyla, subhanallah, fıtratındaki zulüm damarıyla, demek aslında bu zulüm damarını nefis kullana kullana o damar genişliyor, büyüyor, kullanıyorsun. Eğer onun yerine adalet damarını inkişaf ettirsen, insaf damarını inkişaf ettirsen hadisatın mahiyeti değişecek. Bazı misal veriyor Bediüzzaman Hazretleri. Siyah gözlükle baksan her taraf siyah gözükecek. Siyahın tonları olarak gözükecek. Ama beyaz ve şeffaf bir gözlükle baksan her şey neyse asliyetiyle öyle görünecek. Demek insaf Damarıyla, e, adalet damarıyla baksan farklı, zulüm damarıyla bakınca her şey kusur görünüyor. Böyle anlatırlar, eski zamanda adamın birisinin atı kaybolmuş, atı çalınmış, komşusunun çocuğundan şüpheleniyormuş. Çocuğu göz hapsine almış. Gece gündüz takip ediyormuş. Çocuğun yürüyüşüne bakıyor, diyormuş bu yürüyüş at hırsızının yürüyüşüne benziyor. Çocuk gülüyor, ama at hırsızı böyle güler. Çocuk hangi hareketi yapsa o genç, at, at hırsızı bu diyormuş yani. O öyle yapar. Aradan on beş gün geçmiş, hırsız yakalanmış, başka birisiymiş. Adam bir daha bakmış o gence, hareketlerine, şeylerine, fesubhanallah demiş ya. Hiçbir hareketi at hırsızına benzemiyor demiş. Yani o zanla bakınca öyle görüyor. Demek zulüm damarıyla bakınca da böyle görünüyor yani. Fıtratındaki zulüm damarıyla, şeytanın telkiniyle bir zatın yüz hasenatını bir tek seyyiye yüzünden unutur. Bir zatın yüz tane iyiliğini bir tane seyyiye, kötülük ile unutur. Mümin kardeşine bak, tabire bak. Mümin kim? Senin kardeşin yahu. Peki seni ka- kardeş kim yaptı? Allah yaptı. Sen nasıl o kardeşine düşmanlık yaparsın? Eğer hatası varsa onun için acırsın, dua edersin. Cenab-ı Hak o fenalıktan onu kurtarsın diye Allah'a yalvarırsın. Aynı hataya ben de düşmeyeyim diye Cenab-ı Hakk'a iltica edersin. Mümin kardeşine adavet eder, günahlara girer. Demek mümine düşmanlık yapmak, adavet etmenin kendisi zaten günah. Hem de büyük günahlardan. Nasıl bir sinek kanadı göz üstüne bırakılsa bir dağı setreder göstermez, öyle de insan garaz damarıyla sinek kanadı kadar bir seyyiye ile dağ gibi hasenatı örter. Allah Allah. Sinek kanadı böyle insanın gözünün önüne gelse dağı kapatıyor. Subhanallah. İnsan da garaz damarıyla sinek kanadı kadar bir seyyiye ile, fenalık ile, günah ile dağ gibi hasenatı örter, unutur, mümin kardeşine adavet eder. Dikkat! İnsanların hayatı içtimaiyesinde bir fesat aleti olur. Allah Allah. Toplum hayatında, ailede de böyle. Anne ile baba arasında bir geçimsizlik oluyor. Şimdi anne kızıyor babaya, baba gitmiş işe, babanın aleyhine çocukları dolduruyor. E oldu mu yani, bak fesat oldu yani. Bilakis onun güzel taraflarını söyleyecek, öbürünün güzel taraflarını görecek. Anne baba çocukların, çocuklar anne babanın hep güzel taraflarını görecek ki orada huzur olsun, orada saadet olsun, orada muhabbet olsun, mutluluk olsun. O aile küçük bir cennet hükmüne geçsin. Son bir parça var. Uhuvvet Risalesi'nin en son sayfasında.
E, Bediüzzaman Hazretleri bunu Eskişehir hapishanesinde yazmış bu mektubu. Eskişehir biliyorsunuz ilk hapis. Üstadımız yüz yirmi talebesiyle içeriye alınmış ve çok şiddetli e, zahmetler, meşakkatler çektirmişler. İdamla yargılanıyorlar. Devamlı taciz ediliyorlar. O ortamda e, çok böyle latif iki tane abimiz, büyük abilerimizden, üstadımızın talebelerinden o sıkıntıdan, titizlikten böyle aralarında bir anlaşmaz çıkmış. Bir meseleden dolayı biri kızmış, diğerine eşek demiş. Öbürü de öyle nazik, öyle hassas bir insan ki darılmış. Aynı koğuş içindeler, yan yana gelmiyorlar, konuşmuyorlar, beraber olmuyorlar. Bir öbür tarafta, bir öbür tarafta. Üstadımız buna haber alınca onların yanına gitmiş. Gardiyanlar vesilesiyle koğuşuna gitmiş, ikisini çağırmış. Demiş ki sarılın birbirinize, barışın. Ben demiş o fena sözü kendime alıyorum. Eşek benim. Bu sefer estağfirullah, aman üstadım estağfurullah. Yok demiş. Siz birbirine sarılın, o fena sözü ben kendi üzerime alıyorum diye onları barıştırmış. Sonra bu mektubu yazmış. Diyor ki kardeşlerimden rica ederim ki sıkıntı veya ruh darlığından veya titizlikten veya nefis ve şeytanın desiselerine, aldatmalarına kapılmaktan veya şuursuzluktan, yani bu maddeler hanelerimizde de olur yani. İşte kapalı kaldık, çıkamıyoruz, gidemiyoruz, eskisi gibi hareket edemiyoruz, işe gidemiyoruz. E diyelim evdekiler yalnız kalamıyor, her şeye karışan birileri oluyor yani. Ne oluyor? Sıkıntı veya ruh darlığından veya titizlikten veya nefis ve şeytanın desiselerine kapılmaktan veya şuursuzluktan, arkadaşlarından, arkadaşlardan sudur eden çıkan fena ve çirkin sözleriyle birbirine küsmesinler ve haysiyetime dokundu, şerefime dokundu demesinler. Ben o fena sözleri kendime alıyorum. Damarınıza dokunmasın. Dikkat! Bin haysiyetim olsa kardeşlerimin mabeynindeki, aralarındaki muhabbete ve samimiyete feda ederim. Saidnursi radıyallahu anh. Kısa bir dua ile inşallah dersimize nihayet verelim.
Allah'ım senden bilip bilmediğimiz her hayrı ister, her şerden sana sığınırız. Allah'ım bizi dünya zilletinden ve ahiret azabından muhafaza eyle. Allah'ım günahlarımızı affet ve rızkımıza bereket ver. Allah'ım kötü huy, kötü iş, kötü arzu ve kötü hastalıklardan sana sığınırız. Amin. Allah'ım kalplerimizi birleştir, aramızı düzelt ve bizi kurtuluş yollarına ilet. Bizi karanlıklardan aydınlığa çıkar ve büyük günahların açığından ve gizlisinden bizi uzaklaştır Allah'ım. Allah'ım bizi her türlü kötülükten koru, günahlarımızı affeyle, bizden razı ve hoşnut ol, işimizde kolaylık ver, manileri kaldır, ailemize ve sevdiklerimize iyilik ve ihsanda bulun, onları mümin ve Müslümanlardan kıl ve bu şekilde dünyadan ayrılmalarını nasip eyle. Amin, amin. Ya Rabbi bizleri ömrümüz boyunca Kur'an, namaz, cevşen, Risale-i Nur ile meşgul ve mesrur eyle. Allah'ım kıyamete kadar ilmimizi arttır, ihlasımızı arttır, imanımızı arttır, nurumuzu arttır, hizmetimizi arttır, güzel niyetlerimizi arttır, zikrimizi, fikrimizi, şükrümüzü arttır, salih amellerimizi arttır Allah'ım. Şahs-ı maneviye faydamızı arttır, şahs-ı maneviden hissemizi arttır, takvamızı arttır, huşumuzu arttır, kemalimizi arttır, edebimizi arttır, velayet-i kübradan ve akrebiyet-i ilahiyeden hissemizi arttır. İmanı billah, muhabbetullah, marifetullah ve muhabbeti Resulullah ve müşahedetullah'tan hissemizi arttır. Amin, amin, amin. Ve selamun alel mürselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.